Evet. Kaya Çağlayan merhabalar.
Merhabalar hocam.
Evet. Nereden?
Hocam ben bir dakika görüntümü aç.
Bir dakika. Nereden katılım sağlıyorsun?
Hocam Kuşadası'ndan katılım sağlıyorum.
Evet.
Okuduğum kitabın ismi Büyücü Kız Madako biri okudum hocam. Ee, hocam burada şimdi bir tane yabancı bir kız var hocam. Bu yabancı kız e, böyle işte yeni gelen bir tane e, cadı
Hı hı.
Osman.
kız buna musallat oluyor.
Hı hı.
Musallat olduğu için de bir tane yaratık var hocam. Bu yaratığı
Evet.
Oluyor.
gizlice okulu getirip gidip böyle hani hocam
Şeyin verecek.
Evet. Sesin kapandı bu arada. Arkadaşlar lütfen e, sesimizi kapalı tutabilir miyiz? Çünkü arkadaş anlatınca başka ses gelince anlayamıyoruz. Ama şu anda arkadaşın da sesi yok şu anda. Evet Ensar, sana söz hakkı verecektik. Söz verdik. Buyurun, sesini aç bakalım.
Merhaba hocam.
Merhaba. Nereden katılıyorsun?
Ee, şey, e, Sivas'tan kaç- katılıyorum hocam.
Hangi kitap okudun?
Şey, Mırıldanan Çocuk hocam.
Tamam. Ben soru soracağım. Bana cevap ver sadece. Mırıldanan Çocuk adlı kitapta ne anlatılıyor kısaca?
Tamam. Hocam kısaca bir çocuğun hayatı anlatılıyor. Hocam bir kedi var. Böyle çok güzel e, çatılarda gezmeyi seviyor.
Hı hı.
E, bir tane insanı varmış. İnsanların pek de çok zeki olan bir varlık olduğunu düşünmüyor. Biz e, kediler ve köpeklerden sonra gel kediler ve güvercin e, kuşlardan sonra önce geliyormuşuz. Bizim daha zeki bari onlardan daha zeki olduğumuzu düşünüyorlar hocam.
Tamam.
Sonra hocam şey Hocam ben anlatabilir miyim?
Teşekkür ederim. Canım benim. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Tamam.
Hocam Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Ben arkadaşlar bakın ben diyeni kaldırmıyorum. Bak peşinen söylüyorum. Bak peşinen söyledim yani. Ben kaldırmıyorum. Ben kimseyi tanımıyorum. Ben ben burada kimi bakacağım işte birilerini seçiyorum. Kime nasip olursa. Ee, Nur Selen Turan sesini açar mısın?
Öğretmenim benim kitabımın adı Öykülerimde Yeşeren Değerler. Öğretmenim bu kitapta erdemler anlatılıyor.
Evet. Bir dakika. Ben soru soracağım müsaadenle. Orada kahramanımız kim?
Öğretmenim burada bölüm bölüm hikayeler var.
Evet.
Erdemler anlatılıyor.
Peki bize bir erdemden bahseder misin? Mesela ne anlatıyor bir tanesini?
Öğretmenim bir tanesinde e, yardımseverlik var.
Evet. Sen yardımsever biri misin?
Evet hocam.
Daha çok mesela nasıl yardım edersin insanlara?
Hmm.
Sen kaça gidiyorsun?
Öğretmenim yardım ederim.
Kaça gidiyorsun? Ka- sen kaça gidiyorsun şu an?
Ben dörde gidiyorum hocam.
Öğretmenim geç kaldığım için
Hmm, rica ederim. Mesela ben bazen değil mi dörtlere ücretsiz ders yapıyorum. Şu anda beşlere iki aydan fazla ders yaptık. Ben yardımseverim diyebilirim. Sen de büyüyünce böyle insanlara karşılıksız bir yardımda bulunmak ister misin? Yapar mısın böyle bir şey? İmkanı olsa.
Evet hocam.
Tamam inşallah. Nereden katılım sağlıyordun?
Evet. Samsun Bafra'dan. Hocam ben elli sayfa kitap okudum.
Tamam, aferin sana. Teşekkür ederim. Bafra'ya selamlar. Elif Masal.
Biraz. Tamam hocam.
Evet, Elif Masal sesini aç bakalım.
Açtım hocam.
Evet, nereden katılıyorsun Elif Masal?
Sivas'tan.
Evet, ne okudun bize?
Aa, bu da kim?
Evet. Kısaca ne anlatılıyor orada acaba?
Ee, kısaca mesela
Evet, ama sesin bize gelmiyor hocam.
geliyor hocam.
Şu an geliyor, evet.
Ee, yardımsever biri misin? Mesela okulda neler yapmalısın anlatılıyor.
Evet. Tamam, teşekkür ederim sana da. Evet.
Merhaba. Gelen var da bana söyleyebilir misiniz?
Arkadaşlar, eee, sesimizi zaten açmayan birisi mesaj, Ensar mesaj gönderme yavrum. Neyse, mesaj bölümünü kapattım zaten. Evet. Barış Güney, sen anlatacak mısın bir şey?
Evet öğretmenim.
Sen nereden katılım sağlıyorsun?
Tekirdağ'dan katılıyorum öğretmenim. Tekirdağ Çorlu ilçesinden.
Aferin, hoş gelmişsin. Kaç sayfa kitap okudun?
Tam elli sayfa öğretmenim.
Evet, neydi kitabın adı? Evet, hangi kitabı okudun? Neydi ismi?
Ee, yaşam
Hocam. Hocam.
Evet, buyurun. Barış sesini alamadık ha.
Öğretmenim siz, sizde bir donukluk oldu da o yüzden.
Öyle mi? Tamam, biz şu an dinliyoruz o
Evet.
Öğretmenim ben
zaman. Şu an dinliyoruz.
Öğretmenim yaşa Mustafa Kemal Paşa. Benim adım Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Tamam. Teşekkür ederim. iPhone seksen yazıyor. Teşekkürler Barış. Geçmiş olsun tekrardan.
Merhaba hocam.
Teşekkür ederim.
Evet öğretmenim neydi adın? Orada ismin yazmıyor ama.
Hocam valla annem de yapamadı. O yüzden yazmıyor.
Neyse orada yeniden adlandır oluyor ama neyse. Ee, nereden katılıyordun?
Ben Antalya'dan katılıyorum hocam.
Evet. Kaç sayfa okudun? Ne okudun?
Hocam ben kırk dört sayfa okudum. Ee, Şirin diye bir kitap gösterici dünyası beni bekliyor diyor. E, burada e, hocam böyle bir tane Şirin diye bir kız var ve böyle kostümler giyiyor.
Evet.
Gösteri dünyasına gidiyor. Orada böyle eğleniyor arkadaşlarıyla. Öyle bir şeyler anlatıyor içinde.
Öğretmenim ağzına sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Azra diye bir arkadaşım var.
Hocam,
Azra.
öğretmenim bana söz hakkı verecektiniz diğer hafta.
Anlayamadım.
Dedim ki diğer hafta bana söz verecektiniz.
Hava Aslan mı? Sana mı söz verecektim?
Evet ama arkadaşımdan sonra da verebilirsiniz.
Tamam Hava Aslan bekle. Evet Azra hadi bakalım Azra. Ee, ama sesin bana gelmiyor Azra. Sesini açmamışsın.
Ben yapabilir miyim?
Evet Azra.
Öğretmenim ben doksan üç sayfa okudum.
Hı hı.
Alaaddin'in Sihirli Mağarası'nı okudum öğretmenim kitap olarak. Burada öğretmenim yer cüceleri var.
Kısaca, kısaca hocam ne anlatıyor? Kısaca bize söyle. Çok değil.
Öğretmenim yer cücesinin biri hata yaptığı için ona ders vermek istiyorlar.
Evet nereden katılım sağlıyordun?
Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinden öğretmenim.
Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin. Evet Hava Aslan şimdi aç bakalım sesini.
Açtım öğretmenim.
Evet nereden katılım sağlıyorsun? Kaç sayfa okudun?
Anlatayım öğretmenim.
Evet nereden katılıyordun?
Antalya'dan, Antalya'dan katılıyorum öğretmenim.
Evet. Kaç sayfa okudun, ne okudun?
Ee, kırk sayfa okudum. Hırsız Ka- Karga.
Kısaca ne anlatıyor? Çok kısa bir şekilde istiyoruz.
Öğretmenim kısacası e, üç ekip arkadaş pikniğe gitmişler ve e, bir karga varmış. Bu, bu karga da onların yemeklerinden alıyormuş. Ama o üç ekip görmeden.
Teşekkür, teşekkürler ağzına sağlık. Mustafa Koçak.
Değil.
Evet, evet Mustafa.
Hocam ben konuşabilir miyim?
Mustafa sesini açabilir misin? Kapalı sesin. Hala açmadın.
Sol alttan mikrofon işareti. He, oldu. Evet Mustafa.
Hocam sesim geliyor mu?
Ha, şimdi geliyor. Evet Mustafa, buyurun, nereden katılıyordun? Kaç sayfa okudun?
Hocam Kahta'dan katılıyorum.
Evet.
Hocam tanıdığınız bir hoca var mı? Ayşe İlgü.
Evet, Ayşe Hoca'yı tanıyorum. Evet evet.
Hocam onun sınıfındayım.
Evet, Ayşe Hocam'ı tanıyorum. Selam olsun. Evet, ne okudun? Kaç sayfa okudun?
Hocam kırk sekiz sayfa okudum.
Hangi kitaptı?
Hocam macera kitabı.
Kısaca ne anlatılıyor? Çok kısa bir şekilde.
Hocam macerayı anlatıyor. Ee, hocam nasıl söyleyeyim? Macerayı anlatıyor başka. Hocam heyecanlı anlatıyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi kapanacak Zoom'umuz. Ben bu videoyu YouTube'da paylaşıp gruba atacağım. Abone olmanızı, yorum yapmanızı bekliyorum. Haftaya pazartesi daha çok kişiyle bir araya gelmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Hocam benim YouTube hesabım ne?
Bay bay. Hocam haftaya pazartesi paylaşacak.
Öğretmenim YouTube hesabınızın adı ne?
İyi akşamlar.
Hocam haftaya paylaşacak.
Gruba yollayacağım, gruba.
İyi akşamlar hocam.
Ve